Aramızda kullanımı gittikçe çoğalan 20 kalibre özel yapım tüfek ile tavşan avı.
Gel tamam gel. Gel gel. İyi iyi iyi. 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 Gel Alex gel. İyi iyi iyi. İyi iyi iyi. İyi gel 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 gel. Gel gel gel. Hay. Gel. Gel gel.
Tüfekleri 20 kalibre olan arkadaşlarımız için dolum örnekleri ve ölçüleri YouTube kanalımıza yüklenmiştir. Arkadaşlar geçen hafta yaklaşık 3 ay beklemenin ardından çift namlulu özel yapım süperpozelerden 6 arkadaşımız daha tüfeklerini aldılar ve bir tanesi hayatında ilk defa 20 kalibre tüfeğini ilk avında ilk atışında tavşan gibi zorlu av.
Gel tamam gel. Gel gel. İyi iyi iyi. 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 Gel Alex gel. İyi iyi iyi. İyi iyi iyi. İyi gel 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 gel. Gel gel gel.
Bu fotoğrafta ise sağ alt köşede görünen yine daha önceki üretim grubunda 20 kalibre olarak yaptırdığımız Kral Arms'ın özel yapım tüfeğini görüyorsunuz. Burada fotoğraflarla teferruatlandırıyorum. Özel yapım tüfekler grubumuzda hatırlı dostlarımızın elinde artık ciddi sayılara ulaştılar ve hepsi problemsiz olarak kullanmaktadır. Bu güzel tüfekleri ülkemize kazandıran Kral Arms firmasına teşekkür ediyoruz. Avrupa tüfek safsatasını ülkemizde bitiren böyle değerli firmalar sayesinde bu şekilde kaliteli tüfekler kullanıyoruz. Benim sizlere yapmış olduğum buna benzer bilgi paylaşımları bazılarının ve çevrelerin hoşuna gitmiyor. Kimisi elindeki bilmem 40 yaşındaki 30 yaşındaki hurda tüfeğe birine 3-5 kuruş fazla verir miyim diye veya işte birçok vitrinde duran tüfeklere fazla fiyata verecek olanlara da buna benzer düşünceler engelliyor diye. Arkadaşlar bundan 10 metre uzağını bile vuramazsınız, bunu bilin. Hayatında ilk defa eline aldığı yabancı bir tüfekle ilk kez 20 kalibreyle atış yaparak böylesine büyük bir tavşanı da ilk atışta deviren bu arkadaşımızı tebrik ediyorum.